Merhaba arkadaşlar. Bugün noktalama işaretleri devam edeceğiz. İsterseniz birlikte ilk sorumuza bakalım. Bu parçada aşağıdaki noktalama işaretlerine numara, bu parçada numaralanmış yerlerden hangisine virgül getirilemez diye soruyor bana. Öykü ya da hikaye, gerçek ya da gerçeğe yakın bir olayı aktaran kısa, kısa getirebilir miyim? Evet. Düz yazı şeklindeki alıntıdır. Doğru. Kısa oluşu, kısa oluşu dedik. Virgül koyduk. Doğru. Yalın bir olay örgüsüne sahip olması, olması önemli bir olay ya da sahne aracılığıyla tek ve yoğun etki uyandırıp, arkadaşlarım uyandırıp gibi zarf fiillerden, fiilimsilerden sonra biz ne yapmıyorduk? Virgül koymuyorduk. O zaman diyorum ki ben cevap Denizli. Fiilimsi varsa eğer virgül koymuyoruz. Bu bir kuraldır. İkinci sorumuza bakalım. Bu parçadaki numaralanmış noktalama işaretlerinin hangisi yanlış kullanılmıştır diyor. Hemen bakalım. Bu son romanımı yazmak için bir sahil kasabasına kapandığım zaman günlerce kaçtım yaz, yazmaya oturmaktan. Sonunda kendime şöyle dedim. Doğru. Açıklama yapacağım. Burası senin tutuk evin. Hücren. Hücren. Oturup burası senin hücren. Arkadaşlarım oturup bu roman işimdi. Nerede yanlış kullanılmış? Dördüncü cümlede bakın oturup noktalı virgülden sonra büyük harfle başlamıyoruz. Küçük harfle yazıyoruz. Hücren derken bana ne koyması gerekiyordu? Nokta koyması gerekiyordu. Cevabım diyorum ki Denizli. Peki arkadaşlarım devam ediyorum. Üçüncü sorumla devam ediyorum arkadaşlar. Bu parçada ayraçla gösterilen yerlere sırasıyla hangi noktalama işaretleri getirilmelidir diye soruyor. Öykü yazarlığının başında olanlar tarafından bana sık sık sorulur. Hemen bakıyorum ne soruluyormuş. Sorulur. Açıklama yapacaksam ne yapıyorum? İki nokta üst üste koydum. Değil mi? Öykü yazmak için öykünün nasıl yazılması gerektiğini irdeleyen kitaplar mı okumak gerekir? Bana soru sorduğu için ne yaptım? Soru işareti koydum. Elbette hayır. Hayır dedim, cevabımı verdim, nokta koydum. Aksine bakın büyük harfle başladım. Aksine öncelikle daha çok öykü okumaktır. Öykünün ne olduğunu ve nasıl yazılacağını öğrenmenin yolu. Ben yüklemim öğrenmenin yolu diyorum ya. Ben yüklemim de var. O zaman ne yapıyorum? Sonuna tekrar noktamı koyuyorum ve cevabım ne oluyor arkadaşlarım? Bursa. Hemen dördüncü soruya birlikte bakalım. Bu parçadaki numaralanmış noktalama işaretlerinin hangisi yanlış kullanılmıştır? Yanlış kullanılmıştır. Bakıyorum. Bazı yazarlar öykülerinde kendini anlatır. Nokta. Kendi yaşadığı yerler, olaylar anlar. Olaylar anlar. Evet. Devam ediyorum.
Bazı yazarlar, yüklemim olmadığı için üç nokta koydum. Bazı yazarlar kendini ve başkalarını anlamaya çalışır. Bana soracak olursanız siz neyi anlıyorsunuz diye diye demiş. Sözlü soru cümlesidir arkadaşlarım. Soru işareti koymam gerekir mi? Hayır. Ne anlatıyorsunuz diye. O zaman ne yaparım? Ben bunu koymam değil mi? Ne yaparım? Bana soracak olursanız ben neyi anlatıyorsunuz diye virgül koydum. Ben daha çok kendimi anlatan yazarlar grubuna dahil ederim kendimi. Noktayımı koydum. dörde Ceyhan dedim ve devam ediyorum arkadaşlarım. Şimdi beşinci soruya bakalım hep birlikte. Hangisi yanlış kullanılmıştır diyor. Evet. Bir şairin hakkını, bir şairin hakkı yenilebilir mi diye soruyor Melih Cevdet Anday. Sözlü sorum cümlem var. O yüzden ne yapıyorum? Virgül koyuyorum. Doğru. Devam ediyorum. Son sayıdaki yazısında. Nerede? Son sayıdaki yazısında. Yüklemim olduğu için ben üç nokta koyar mıyım? Hayır. Yanlış yapmışım. Olabilir mi böyle bir şey? Evet. Soru, soru cümlem soru işareti. Çağın ünlü bir şairi de bakmışsınız unutuluvermiş. Bir köşede kala kalmış. Evet. Noktamı koydum. Yargım bitti. Antolojileri almazlar. Gazete ve dergilere de sözü geçmez. Yeni kuşaklar adını duymamıştır. Bir gölge gibi gezer sokaklarda, kahvelerde. Gezer dedim. Yüklemim var. O zaman sona ne koymam gerekiyor? Nokta. O zaman ne diyorum? iki ve beşte yanlışlık yapılmıştır. Cevabım Bursa diyorum arkadaşlarım. Hemen altıncı soruyu birlikte bakalım. Numaralandırılmış yerlerin hangisine farklı bir noktalama işareti getirilmelidir diyor. Şiirin etki gücü nereden geliyor? Ne yaptım ben? Ne koydum arkadaşlarım? Nereden geliyor? Şiir duyarlılığımızı ve dış gücümüzü nasıl zenginleştiriyor? Yine soru soruyorum. Dış dünyayı zenginleştirerek, zenginleştirerek nasıl sunuluyor bize? Evet, yine soru sordum. Yaşam yepyeni bir duyarlılıkla algılanabilmemiz için, için ne gibi etkileri oluyor? Tekrar soru sordum. Bunlar ve bunlara benzer soruları önceden beri sorgula, sora, sora gelmişizdir. Ben yukarılarda soru sordum, soru işareti koydum. Bunları hep sormuşumdur dedim. Yargım bitti, ne koydum? Nokta. O zaman cevabım ne olur arkadaşlarım? Edirne olur. Hemen yedinci soruma bakıyorum arkadaşlarım. Yedinci soru.
Bu parçada yay araçla gösterilen sırası yerlere sırasıyla hangisi getirilmelidir diye soruyor bana. Orhan Veli Orhan Veli bugün yaşıyor mu? Yaşıyor mu? Soru sordum. Ne koydum? Soru işareti. Bu şairin bir yaz- yazarın yaşaması ne demekti? Soru sordum, soru işareti. Kitapları yeni baskılar yapar, genç kuşaklar onu sever, dizileri dillerinden düşmez. Yargım bitti, nokta koydum. Bu açıdan bakılacak olursa Orhan Veli yaşıyor, hem de yaşamda olduğu günlerden çok daha yaygın, çok daha etkin biçimde. Yüklemim var, yargım bitti, ne koydum? Nokta. Cevabım Adana. Hemen sekizinci soruya bakıyorum arkadaşlarım. Bu parçada hangisi getirilmelidir diyor sırasıyla. Böyle zamanlarda da, evet. Böyle zamanlarda da ne oldu şimdi buna? Şimdi ben başkasının bir sözün, sözünü vereceğim için ne yaptım? Tırnak açtım. Ne oldu şimdi buna? Virgül koydum. Ne dedim ki ben? Sözüm bitti, ne yaptım arkadaşlarım? Tırnağımı kapat. Ne dedim ki ben? Özür diliyorum. Sorumu sordum. Ne dedim ki ben? Sorumu sordum. Şurada kapatıyorum tırnağımı. Kapattım. Diye hayıflanıp duruyoruz. Nokta. O zaman tırnak açtım. Virgül koydum. Soru sordum. İki tane soru sorarken ilkine virgül, ikinciye soru işareti koyuyorduk. Ardından da tırnağımı kapatıyorum arkadaşlarım. Cevabım Denizli. Peki devam ediyorum ben onuncu sorumla arkadaşlar. Hangisi yanlış kullanılmıştır diyor. Noktalama işaretlerinin hangisi yanlış kullanılmıştır diyor. Hepimizin yakından tanımasına rağmen ağrı nedir diye sorulsa, evet doğru. Hiçbirimiz onu doğru dürüst tarif edemeyiz. Nokta. Ağrının ne olduğu hakkında söylenmiş sözlere bakacak olursak onu sözcüklerle ifade etmenin herkes için zor olduğunu görürüz. Başlıca üç tip ağrıdan söz edilir. Açıklama yapacağım, ne yaptım? İki nokta üst üste koydum, doğru. Batıcı ağrı, virgül, yanıcı ağrı ve sancı. Şimdi ben üç, üç tane diye saydım. Batıcı, yanıcı, sancı. üç tane sıraladım mı? Sıraladım. üç tane sıraladıysam sonra ne koyacağım? Nokta koyacağım değil mi? Bitti. dokuza Deniz dedim. Şimdi arkadaşlarım onuncu soruya bakıyorum. onuncu soruma bakıyorum. Hangisinin yazımı da yanlışlık yapılmıştır diyor. Van'da Urartulara ait iki bin yedi yüz yıllık Yoncatepe Sarayı kazısını yürüten arkeologlardan mutfak bölümünde ortaya çıkardıkları dev küplerin içindeki bakliyat ve tahılların türleri hakkında hiçbir fikri yoktu. Şimdi arkadaşlarım Van'da, Van özel isim, özel isme gelen ekler nasıl olur? Her zaman için ayrılır değil mi? Evet, o zaman burada birinci yanlışımı yaptım. Arkeologların dedim doğru. Yoncatepe dedim doğru.
Devam ediyorum. Eylül iki bin, iki bin beşte. Evet, ayırmışım, doğru. Bulunan karbon, karbonlaşmış bakliyat ve tahıllar Hacettepe Üniversitesi'nde. Hacettepe Üniversitesi'nde derken gelen ekler nasıl oluyordu arkadaşlarım? Bitişik yazılıyordu, ayrılmıyordu. Yani yanlışlık yapılmış. bir ve beş diyorum arkadaşlarım. Arkadaşlar bugünkü soru çözümümüz bu kadar. Bir dahaki soru çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.